Pireler evler başta olmak üzere işyerleri, depolar, bina bodrumları gibi birçok alanda görülen ve bu alanları istila edebilen canlılardır. Pireler uçamazlar ancak gelişmiş zıplama yetenekleriyle beslenecekleri konak üzerine atlarlar ve burada beslenmeye başlarlar. Evcil hayvanlarınızı konak olarak kullanıp evlerinize gelebildikleri gibi sokak hayvanlarının yaşadıkları alanlardan üstünüze bulaşarak evlerinizde ve yaşam alanlarınızda görülebilir. Dişi pireler ömürleri boyunca 5000 yumurta bırakabilirler. Eğer evcil hayvanınızda ya da evinizde pire sorunu varsa bu kısa sürede istilaya dönüşebilir. Yumurta, larva, pupa ve ergin dönemleri olan pireler yalnızca ergin dönemlerinde memeli hayvanlardan kan emerek beslenirler. Bu kan emme davranışları ile özellikle oluşan rahatsızlık hissi yanında hayvanları ısırdıkları alanlarda tüy dökülmelerine de sebep olur ve sonraki evrelerinde yoğun kan emme davranışları anemiye yol açabilir. Bunlarla beraber özellikle bazı hastalıkların taşıyıcısı olmaları nedeniyle insan ve hayvanlara zarar verebilirler. Özellikle Pulex iritans cinsi pireler veba ve tifüsün taşıyıcısıdır. Ayrıca cilt alerjisi, dizanteri gibi rahatsızlıklara da neden olabilirler. Toplum sağlığını tehdit eden pire problemi ile mücadelenin yolu çevre sağlığından geçer. Pire mücadelesinde özellikle ilaçlamaya geçmeden önce dikkat edilmesi gereken iki nokta vardır. Bunlardan ilki ortamın temizlenmesi, diğeri ise pire taşıyıcısı yani pire bulaşmış hayvanın pireden temizlenmesidir. Özellikle kedi ve köpek gibi evcil hayvanlar mutlaka pirelere karşı veterinerler tarafından dış parazit ilaçları ile ilaçlanmalıdır. Ev, ofis, depo gibi alanlarda ise en etkili mücadele yöntemi ilaçlamadır. Ancak ilaçlamanın etkili olabilmesi için öncelikle alınması gereken bir takım önlemler vardır. Düzenli bir şekilde ortamın elektrikli süpürgeyle süpürülmesi son derece faydalıdır. Ortamın temizlik maddeleriyle fırçalanarak yıkanması da önemli bir tekniktir. Ayrıca pireler ortamda yoğunluk olarak yumurta ve larva halinde bulunduklarından ilaçlamalarda ergin ve larva ilacının birlikte kullanılması faydalı olacaktır. Ortamın ilaçlanması için dikkat edilmesi gereken noktalar şu şekildedir. İlaçlama çevreden başlayıp merkeze doğru yapılmalıdır. Tüm yüzeylerin uygulanan karışımla iyi derecede kaplandığından emin olunmalıdır. Nem ve sıcaklığa bağlı olarak ikinci bir uygulama gerekebilir. İlaçlama sırasında mutlaka eldiven kullanılmalıdır. Pire mücadelesinde aradığınız cevaplar, mücadele yöntemleri ve doğru ürün seçimi için video açıklamasındaki linki tıklayabilirsiniz.